Selanik susamlısını fırına veren yarışmacımız Waldorf salata için hazırlık yapıyor.
Selanik susamlısı. Onu ben hiç yaptığım yok ama onu yani gelinim biliyor. Bu gelin de yapar.
Kendim zaten Selanikliyim. Ben şimdi orada doğmadığım için, burada doğduğum için annem babamlar oradan gelmiş. Yemedim ama yerim. Tadına da bakarım yani, sorun değil.
Anneciğim, Tekin kimin yemeklerini daha çok seviyor?
Tabii ki balonun.
Tekin de balım mı diyor?
Yo, o başka şey.
Ne diyor peki?
Gülüm der, aşkım der, yavrum der.
Evet.
Kafasına ne eserse onu der.
Waldorf salata için havuç ve elma rendeleyen yarışmacımız şimdi de kereviz soyuyor. Elif, yemek yaparken yapılan en büyük yanlış nedir?
Eti yıkamak.
Et yıkanmaz mı?
Et yıkanmaz.
Hangi et yıkanmaz?
Hiçbir et. Kıymayı yıkayabiliyorlarsa eti de yıkasınlar.
Tavuk eti yıkanır mı?
Tavuk da yıkanmaz.
Başka ne hatalar var?
Mesela yemeklere soğuk su kullanmak. Yani hep sıcak su kullanırlar. Halbuki soğuk su kullansalar yemeğin aroması daha iyi olur. Tencereyi ısıtmak mesela bir diğer örnek verebileceğim bir şey.
Peki mantarlar?
Mantar yıkanmaz, soyulur. Neden? İçerisinde kararma yapar.
Waldorf salata için kereviz rendelendikten sonra yoğurt, kuru üzüm ve ceviz ekleniyor. Waldorf salataya neler giriyor?
Elma, havuç, üzüm, mısır, ceviz, kereviz, yoğurt, tuz, azıcık da karabiber attım.
Waldorf salatayı tamamlayan yarışmacımız ana yemek için marine edilen bonfileleri mühürlemeye başlıyor. Anneciğim, kızın her şeyden gıdım gıdım aldı. Bonfileyi bile sadece 6 tane aldı. İnşallah etlerin başına bir şey gelmez.
İnşallah olmayacaktır.
Ağzınızı hayra açın ama ya.
Hiçbirinin yedeği yok. Ben uyarmasam patatesi bile 3 tane alıyordu. Eyvah, tatlı yandı mı yoksa?
Bir şey olmamış. Baktım sadece ne durumda diye baktım.
Çerkez pilavı için şehriye kavuran yarışmacımız ana yemeği için mantar soyuyor. Gelin hanım, hayal ettiğin bir düğün var mı?
Yani açıkçası yok. Kına var. Ben düğün istemiyorum.
Gerçekten mi? Bu kadar bekledikten sonra güzel bir düğün istemiyor musun?
Yo, aslında oynamayı çok severim ama düğünde tüm saat işte nikaha gidiyor, takı törenine gidiyor.
Balon bir buna bak.
Tamam hayatım.
Çerkez pilavı için kavrulan şehriyelere rendelenmiş havuçla yıkanan bulgur ve pirinçler ekleniyor. Neden düğün istemiyorsun gelin hanım?
Büyükler gitti, yani hani babaannesi gitti. Ondan sonra zaten her şey çok ateş pahalısı ya. Mahalle arasında bir salon bile almış başını gidiyor. Yani bu mantıklı bir şey olmayacak bundan dolayı. Düğüne vereceğimiz parayla kendimiz gezeriz, kendimize istediklerimizi yaparız diye düşünüyorum.
Balayı için gitmek istediğin bir yer var mı?
Ben kafa dinlemek istiyorum. Ben kalabalıktan çok sıkıldım. Kafa dinleyebileceğimiz böyle sessiz sakin bir yere gitmek isterim tabii.
Ana yemek için soyulan mantarlar doğrandıktan sonra Çerkez pilavı kontrol ediliyor. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ne yapıyoruz? Önce pilavı karıştırıyorum. Bir yandan da bonfileme göz kulak oluyorum.
Neler girdi pilavın içine?
Pilavın içerisine arpa şehriye, havuç, pirinç, yani pirinç pilavı ve bulgur girdi.
Çok zengin bir pilav oluyor.
Renkli, zengin, lezzetli.
Canım karıştırayım, sen başka şeyler yap.
Yok, şimdi suyunu vereceğim, onun için sana bırakmıyorum canım.
Kayınvalideler neden Mardin'e özgü yemek yapmadınız derse?
Kendisi bunu seçti.
Menü istediğimizde illa memleketimiz olması gerekmiyordu ve sürekli hani aynı şeyler olduğu için ben biraz farklılık yapmak istedim. Renk katmak istedim.
He, daha güzel yemek yapsaydı. Kara lahana dolma, sarma. Şöyle güzel bol etli.
Bir de mantı yapsalardı ya.
Selanik susamlısını fırından çıkaran yarışmacımız ana yemek için doğradığı mantarları ayçiçek yağında kavurmaya başlıyor. Demi-glace sos nasıl yapılır anlatır mısın?
Demi-glace normalde kemik suyundan yapılan bir şey. Bizim burada kemik suyu yapmamız imkansız çünkü kemiklerin en az 8 saat, Fransız yöntemiyle 8 saat, Türk yöntemiyle en az 16 saat kaynaması gerekiyor. Bu da burada imkansız olduğu için ben kendi yaptığımı da getiremedim format dışı olduğu için hazır almak zorunda kaldım. Toz halinde de demi-glace sosu bulabilirsiniz ama çok da tavsiye etmiyorum. Ocak değiştirmek istedim. Daha önce programımızda hep tozla yaptılar. O kadar zor olmadığını göstermek istedim.
Soslarlı, dönük glaz, mantarlı. Onu da biliyorum. Evet. Onu da haşlıyorsun güzel. Şeye niye gülüyorsun? <laughs> Onu da güzel haşlıyorsun. Ondan sonra soğan doğruyorsun. Güzel kavurma şekli yapıyorsun onu. Şu kavurma yapıyoruz ya, o şekil çeviriyorsun onu.
Mantarı hayatta sevmem. Rahmetli annem yapardı böyle. Aynı büryan şeklinde. Onları ayırırdım böyle. Mantarı ayırırdım. Pilavını yerdim. Ben seçiciyim diyorum size. Seçiciyim ben.
Çorba için közlenen kapya ve yeşil biberler temizlenirken ana yemek için kavrulan mantarlar kontrol ediliyor. Flambe yapabiliyor musun?
Onun wok tavaya ihtiyacı var ama yapıyorum.
Tatlıya devam eden Elif fırından çıkan Selanik tatlısını beklettikten sonra şerbetini döküyor. Eyvah!
Yani. Neyse, Allah'tan fazla vardı ama.
Selanik susamlısının şerbetini döken yarışmacımız kavrulan mantarlara ayçiçek yağı, kemik suyu ve tuz ekledikten sonra mühürlenen bonfileleri koyuyor.
Şimdi bunun içerisinde kaynayacak. Aslında bu da bitti. Sadece nişastayla bağlaması kaldı. O da servise yakın yapacağım çünkü etlerin bunun içerisinde kalması lazım. Servise yakın yine bir sosun içerisinde, yani bunun içinde bir kaynaması lazım sıcak olması için. Malum ana yemek olduğu için.
Bunu neden şimdi yapmıyorsun?
Ama sıcak olması lazım ya.
Bağlama işleminden bahsediyorum.
Ama üzerine dökeceğim ya. Canım şeyde çizsene. Çerkez pilavını.
Ondan sonracıma demi-glace soslu mantar da bitti. Onu da çiz.
Pancarlı humus için haşlanan nohutlara tahin ve zeytinyağından sonra pancar turşusu ekleniyor.
Humusuma geçtim. Nohut, tahin, zeytinyağı, pancar. Humusun olmazsa olmazı kimyon.
Humusta pancar olur mu?
Yok zaten normalde turşu da koyulabilir. Turşu yerine ben pancar, kornişon turşu yerine pancar turşusunu tercih ettim. Hem rengi böyle pembemsi olacak, hoş bir görüntüsü olacak.
Pancarlı humus. Onu da hiç tatmadım, bilmiyorum. Humusu biliyorum da hiç yapmadım da yemedim de.
Pancarlı humus. Pancar, humus yedim ama pancarlı yemedim hiç. Humusun kıvamı tahini, özellikle sarımsağı kıvamında olmalı. Fazla akışkan olmamalı. Tabii pütür pütür olmaması lazım. Ağızda dağılması lazım.
Sarımsak da eklendikten sonra pancarlı humus rondodan geçiyor. Galiba yemekleri erken bitireceksin. Aşk olsun gelin hanım. Anneciğim, gelinim yapamaz. Eli ağır diyordu.
Ben mi dedim? Hayır, ben demem.
Haftanın yemeğine geçen yarışmacımız marine edilen dana ciğerleri una buladıktan sonra kızgın yağ bırakıyor.
Unu eliyorum bu arada. Bakın gördüğünüz üzere.
Arnavut ciğeri zaten soğuk yenir değil mi?
Ben bunu ama yemeğe yakın tekrar bir tereyağında çevireceğim. Baharatlarla çevireceğim daha lezzetli olsun diye.
Üstüme gidip ben giyinebilir miyim?
Gelin hanım, kayınvaliden gitsin mi?
Gitsin zaten bir şeyimiz de kalmadı.
Hadi anneciğim sen giyinmeye git.
Peki o zaman hadi.
Arnavut ciğerine devam eden yarışmacımız soyduğu patatesleri doğrarken Çerkes pilavını da kontrol ediyor. Gelin hanım, bence pilavın tuzunu suyunu kontrol et.
Yok, tuzu iyi.
Emin misin?
Yok suyu da iyi.
Bence tane tane çok güzel olmuş. Ama kayınvalideler beğenir mi bilmem.
Ama bu normal pirinç pilavı değil. Ona hesaba katın. İçerisinde 3 tane farklı bulgur çeşidi var diyelim.
Ben tam 5 yıl Çerkes pilavcısında çalıştım. Kayınvaliden nerede kaldı?
Kaynanacığım giyinmeye gitti.
Tekin'i özledin mi?
Çok özledim onu. Ben normalde bu kadar onun sesini duymadan dayanamazdım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.